Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla sizlerle birlikte paylaşımlarda bulunuyorum. Evet, tüm dünyaya videolarımızı, bilgilerimizi, evet sürülerimizi size böyle şekilde aktarıyorum. Evet arkadaşlar, Eskişehir'den Halil amcamız gelmiş orada. yüz altmış kiloluk benim koça talip olmuştu. Gelmiş gitmişti. beş milyara nasip kısmet olmamıştı. Evet arkadaşlar, bugün
Şimdi oğlunu alıyoruz.
bugün kısmetse e, oğlunu, yüz altmış kiloluk oğlunu, işte benim o koçun Eskişehir'e getirmiş olduğum koçun oğlu. Evet arkadaşlar, bunu aldı hayırlısıyla. Alana satana hayırlı olsun diyorum. Evet, fazla şimdi onlar para <laughs> hesap peşinde, kafalarını dağıtmayalım. <laughs> Evet, e, tabi havada tabi bu e, soğudu, aksine kışladı. Kurt böyle sisli puslu havayı severmiş. <laughs>
Göklere indi.
Tabi arkadaşlar, işin esprisi bu.
Ne diyeceksin dedin valla. Bunu demeyecektim.
<laughs> Evet arkadaşlar, yine yüz altmış kiloluk e, koçun, evet, oğlunun torunlarından var burada maşallah. Kabak salsa sal, boysa boy, limuzin gibi maşallah.
Çok sallandırıyor bizi.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Reklamın iyisi kötüsü olmaz diyoruz. Evet <laughs> maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Evet arkadaşlar, gülmekten tabii ki <laughs> işin esprisi kendimizi alamıyoruz. <laughs> Evet Halil amca, şöyle gel, o parasını saysın da <laughs> sen de bir röportaj yapalım. Evet Halil amca, ee, Eskişehir'den geldin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet, ta Eskişehir'den nereydi? Kemalpaşa Mahallesi Ocaklı Köyü'ne geldik. Koç alma. yüz altmış kiloluk koçun şimdi oğlunu alıyorum, nasip olsa Eskişehir'e götüreceğim.
İnşallah Halil amca hayırlı olsun. Tüyü kadar bereketini gör, hayrını gör diyoruz biz de.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, Selen çiftliğine satmış olduğumuz kurbanlıkların içinden almış olduğu, tabi iki sene sürüsüne koçluk yaptı. Ee, tabii ki kızlarına tekrar aşım yaptırmamak için e, koç değişikliği oluyor. Halil amca da tabii bu değişikliği yapıyor.
Koç erkek, para gancık olsun, bilesin diye getirdim. Bilinçli olarak getirdim. Bütün para da var bak daha burada.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şeyin hayırlısı diyoruz tabii ki.
Evet, geçen de de bu karda da burada çekim yapmıştık tabii ki. Evet, Koyun Keçi platformu olarak, evet, benim videolarımdan haberdar olmak için ee, videolarımı tabii ki beğenerek, tıklayarak, yorum yaparak, abone olarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gayet güzel, sağlıklı damızlık bir koç. Ee, babası kadar tabii ki biraz sallı değil ama yine de e, dik başlılığı, hareketliliği, ayaklığı, tipi, e, küpeli, biçimsal olarak güzel, damızlık verimi olarak gayet güzel tabii ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazarlık oldu mu?
Allah razı olsun.
<laughs> Evet, işin
Sen de maldan hayır gör.
Tamam.
yüz altmış kiloluk koçun oğlunu Halil amcaya hayırlı uğurlu olsun.
Koçum
Bol bol kuzu, bol bol damızlıkları olsun.
iş.
aldın gittin, paranı hayır gör.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
<laughs> Evet, şimdi tabii yorumlar <laughs> daha da cevaplar olacak. Kaça aldınız şeye, alana satına hayırlı olsun diyoruz biz. E, tabii pazarlık öyle şey edilmez. Bu herkesin gönlünde fiyat yatar. Tabii ben bunu ben orada da söylemiştim tabii bana gelenlere. E, kaç para kaç para dedi. <laughs> Tabii fiyat söylememiştik. Hayırlısıyla oldu bitti pazarlık inşallah. E, epey bir kızışmalı pazarlık sonucu neticeye ulaşıldı tabii ki.
Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Cümlesine inşallah.
Cümlemize.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Sen paradan hayır gör, ben maldan hayır göreyim.
Amin, amin, amin.
Evet arkadaşlar.
Hepimiz ağızlarından olsun.
Evet, e, havada epey bir karladı.
He? Kolay kolay atarız atarız. Kapı, kapıları açacağım, arabayı koyayım şuraya ya.
E tabii.
Orada çamurda
E,
Dur ayarlarım abi onu ben.
uğraşacağım da.
e,
Şimdi şuraya getirirsin arabayı.
Ha.
Şuradan kaldırıvereceğim.
siz şey edin de ona göre ben de tabii ki videonun e, biliyorsunuz arkadaşlar on kiloluk on pardon on dakikalık videolar çekiyorum artık. Evet arkadaşlar. Ee, tabii ki geçen çekmiştik yine, e, geçen de kuzu yoktu. Bu sefer yine bir kuzu olmuş orada, anasını emiyor, anasının arkasında, önlerinde <clears throat> suluk, yemlik, ot, e, kaya tuzları tabii ki bu çok önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz tabii ki hayvanın içi kıyılıyor her zaman. Böyle önlerine kaya tuzu, e, vitamin yalama taşları oluyor. Onlardan bulundursanız hayvanlar için iyi olur arkadaşlar. Evet, epey bir havada soğudu tabii ki.
Ya iyi olur da bir koçan olmadan iyi olur.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, koçların içinde <clears throat>
Kessen de
Ağzına bittiyse kestik.
kessen de hiç olmaz.
e,
Ben şöyle bir dört parmak şöyle Mesela yağları kısa olur.
Hayvanı
Evet arkadaşlar, maşallahı var tabii ki koçun. Allah nazardan saklasın diyoruz.
Güzel olur da.
Eskiden mesela otuz sene önce biz de keserdik.
Evet. Yakışıklıların kralı, paşanın oğlu.
Şu hayvanın bak bak bak. Ya ha.
Doğrusu o zaten yani.
Ha.
Ben, ben onu ben kestim,
Evet.
Hı.
öbürkülerini yeğenden kestim.
Ama çok
Evet arkadaşlar, Dorper koç da var orada. Tabii ki merak bu. Ee, merak olunca bazen e, deli paralarda veriliyor böyle Dorper koçlara. Fiyatını sormadık tabii kaça aldığını. Selen çiftliğine. Evet, <laughs> koçu hayırlısıyla şimdi bindireceğiz. Onlar da tabii hazırlıklı gelmişler. Arabanın bagajında gidecek. <clears throat> Tabii onu da yakalamak mesela. <laughs> Hop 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 hop. Kör mü yıkıldı? Deli baş sanki o be. Deli baş sanki. Deli baş sanki.
Vallahi bilmiyorum, vereceğim diye bacım.
Hmm. Hmm.
Vallahi olmaz mı ya?
Neyse.
Versene.
Onu da tutmak mesele tabii şimdi.
Ya ona ben gayeş.
Kal kaldır onu be.
Ahmet gayeş unuttum ya. Ben ona güzel bir gayeş getirecektim ama.
Heh.
Bacanak şöyle köşeye sıkıştıralım.
Sıkıştıracağız da.
Dur.
<laughs>
Ben tamamlar ondan sonra.
Ee, esas tuttuktan sonra şimdi dal tut veya tutamayacaksın. Ya koç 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 koç.
Bülent yok bana bir gayeş takacak ya. Gayeş unutmuşum ya.
Dur kalabalığa gelsinler öyle. Şimdi yakalanmaz da. Hareketli koç olduğu için maşallah ceylan gibi. Az. Evet arkadaşlar. Ulan oradan
Şimdi tut ya. Şimdi tut bak o taraftan gel.
<laughs> şey boşlamayacaktın. Yine olmadı.
Olmaz oğlum. Dur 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 bacanak.
Hayvanlarla beraber hiç boşlamıyor. Bak o arada.
Dur şunları bağlayalım dur bak.
Hepsi.
He?
Dur şunları bağlayalım oraya.
Bülent. Ya bir gayeş yok mu ya? Gayeş unuttum ya.
Dur ben ayarlayacağım onu, tutalım şunu.
Evet. Ey maşallah be. Pelvan gibi be.
Pehlivan ya.
<laughs>
Pehlivan olmasa Eskişehir'e gider mi?
Evet. Eskişehir'de böyle koç yakışır zaten. Eskişehir koç görsün maşallah.
Evet. Aynen.
Ay.
Hadi koçum benim. Ya ben gayeş atmayı unuttum ya.
Dur dur ben getireceğim. Sen güzel tut yalnız Ali amca bu.
Tuttum.
Hadi.
Sen bana bırak tamam.
Kapayalım kapıyı.
Aa, pis köpek.
Köpek bir şey yapmaz. Gel gel.
Gidelim. Eskişehir'e gidiyorum. Doğru. Baban da Eskişehir'de, kendine gidiyorum.
Evet. Evet. <laughs>
Babası da Eskişehir'de.
Yolda yiyebilir miyiz bunu acaba?
Vallahi. <laughs>
Yolda yiyecek şey buluruz ya. Koç yemeyen. Yeme oğlum.
Ey maşallah, ne kadar sağlam kim sağlam.
İki salım.
Öyledir ya, çünkü bu sene
İki iki Ahmet iki. Baktım abi.
Bu altındaki
o onun <laughs> o onun boyuna dar gelir be ya.
Küpeleri. Küpe.
Vallahi yok başka ya.
Dar gelir.
O dar gelir ya.
Başka da yok galiba.
Ya kendim alacaktım. Her şeyi hazırladım da bak o kayışı unutmuşum ya. Bakalım. Dar gelir, dar gelir ya.
Dar gelir, dar.
Tüh.
İpten yapsanız
İp de keser ya, çabalar bu ister istemez ya.
ne bileyim.
Orada oturan ardında bir demir var. Oraya bağlayıvereceğim kafasını camlara vurmasın diye.
Ee,
Her şeyi hazırladım da. Gel şeyi unutmuşum.
en önemlisi kayışını tasmasını unutmuş Halil amca işte.
He ya. Her şeyi hazırladım ama kayışı unutmuş gelmişim ya.
Evet arkadaşlar, Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta beni takip ederek, yorum, video, like atarak, evet kanalıma abone olarak beni takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu da videoma son verirken hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum.
Yakışıklım benim.